Arkadaşlar şarkı söylüyordum da
Kaybettim kalbimi ben yine.
baştan almayalım diye hemen söylüyordum.
Ah felaket felaket felaket.
Bu arada merhaba. Şimdi, şimdi babam kıstı biraz sesini.
Bu kız bir afet bir afet. Gözüm gözüme değse kopar kıyamet kıyamet.
Şimdi arkadaşlar biz nereye gidiyoruz? Tabii ki denize gidiyoruz.
Yaşasın.
Yaşasın! Denizde de videomu çekeceğiz. Şimdi arabada gidiyoruz.
Salınır bu herkele.
Tabii yanımda yeni Musa amcamgil var. O şimdi otelimizden yeni çıktık. Daha yeni. Babam maalesef biraz biraz sıkıntı oldu. Babam tabii ki yüz Kerim'in burnunu kırdı.
Evet.
Maalesef artık babam o onun parasını ödeyecek. Değil mi babacığım? Ödeyecek.
Yani yeni biberon alacak değil mi Yusuf Kerim'e?
Hmm,
Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın? Döndürür kalbimi
Evet arkadaşlar, birkaç gündür yollarda devam ediyoruz gezmeye. Bugün de Rize'ye geldik. Denize doğru gidiyoruz değil mi? Evet, tünele girdik.
Sen ruhumda hala.
Eslem Berra, tünel güzel mi? Evet, tünelden geçerken ne yapıyoruz? Woohoo!
Bu kız bir afet bir afet.
Eslem Berra.
Gözüm gözüme
Eslem Berra. Yalnız bura bizim ora gibi değil. Anneciğim, buradaki tünel bayağı bir uzun. Evet, hem nefesimiz yetmez hem de bunun sonu gelmez. Evet, tünele girdik.
Ruhumda hala.
Eslem Berra, tünel güzel mi?
Yerde dayanamazdı.
Anneannem de yeşillikleri çok seviyor değil mi?
Evet. Hemen hemencik toplardı yerde.
<laughs> Kız bu kadar yeşilliği nasıl yesin? Bunlar yenen şeyler değil arkadaş.
Cebinizde Türk Telekom online işlemler uygulaması varsa hayat evden de güzel. Fatura işlemleri bölümüne tıklayıp kredi kartı ya da banka kartı bilgilerinizle faturanızı anında ödeyebilirsiniz.
Arkadaşlar. Şimdi polis var önümüzde. Çok korkuyorum. Maskem yok.
Siz de Türk Telekom online işlemler
Saklan.
<laughs>
uygulamasını indirerek
Saklanmak.
Eslem maskesi olmadığında çok korkuyor arkadaşlar.
işlemlerinizi evden kolayca yapabilirsiniz.
Jandarma geçiyor yanınıza.
Çünkü sen iste, Türk Telekom'la hayat evden de güzel.
Evet. Eslem Berra, denize gittiğimizde tekrar bir merhaba deriz arkadaşlara.
Evet. Denize gittiğimizde tekrar sizle buluşacağız arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Wow.
Denize geldik. Eslem Berra kendini serin sulara attı. Eslem, su nasıl, soğuk mu?
Arkadaşlar.
Soğuk mu su?
Böyle yap. Böyle Böyle girdiğimizde çok güzel.
Anlamıyorum ki, bana bir doğru bir dönsene. Ne dedin?
Böyle çok güzel.
Aslında bence soğuk bu su, biliyor musun? Kardeşin de mi izliyor Eslem Berra?
Bana vurdun lan. Hadi ellerini yıka hadi. Yıka ellerini. Ellerini yıka. Yıka. Yıka suyun içine sok.
Arkadaşlar.
Yıka ellerini.
Eslem ayakları yere değmiyor değil mi şu anda?
Bilmiyorum.
Bana doğru gel bakayım Eslem, gelebilecek misin?
Arkadaşlar. Dur baba ben utanmışım dayanıyorum.
Evet arkadaşlar, Eslem gidiyor ama Yusuf Kerem korkuyor tabii. Eslem de o yüzden ilerleyemiyor. Yusuf Kerem! Yusuf Kerem!
Bak anneye bak bak.
Eslem Berra üşüdün mü?
Evet.
Soğuk mu? Çok soğuk değil mi?
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok soğuk deniz. Şimdi havluma sarıldım. Çok üşüdüm. Arkadaşlar ben daldım suyun içine.
Evet. Arkadaşlar bugün hava biraz bulanık. O yüzden su biraz soğuktu değil mi Eslem Berra? Üşüdük bayağı. Ağzında çikolata var biliyor musun? <laughs> Şimdi birazdan Eslem Berra'yı toprağa gömeceğiz. O zaman zannediyorum biraz olsun ısınırsın değil mi kızım?
Ayağım ama ayağım ağrısı arkadaşlar değil mi?
Evet, ayağını bir göstereyim mi? Eslem Berra bu ayakların hali ne? Felaket. Çok kirlisin. Aa. Aa, arkadaşlar biri ayakkabısını burada unutmuş zannedersem. Ah, bu ayakkabılar kıpırdıyor. Üzerinde bir böcek var sanki. Ayaklar. Bunlar da ne? Aman Allah'ım, ayaklar hareket ediyor. Burada biri yatıyor.
Arkadaşlar tabii ki ben kuma gelmeyeceğim.
Kız. Merhaba Eslem, sen orada ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun burada?
Annem benim buraya geldi.
Neden? Yaramazlık mı yapıyordun? Kaçma diye mi gömdü, gömdüler?
Hı?
Ha?
Tabii ki.
Ne için? Isınmam için havuzdaydım.
Çok soğuktu değil mi?
Evet, ondan sonra ısınmak için.
Evet arkadaşlar, Eslem çok üşümüştü. Isınması için biz de kuma gömdük. Kum güzel mi Eslem? Isındın mı?
Evet, çok sıcak. Arkadaşlar sence ellerimi çıkartayım mı? Anne bak.
Çıkıyor musun? Kalkabiliyor musun?
Geliyorum. Sahilde çıkabilirim.
Hadi bakalım. Süren başladı. ona kadar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş.
Kalk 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 kalk.
<laughs> Evet. Tebrik ediyorum Eslem Berra seni.
Geliyorum.
Giyecek misin mayonu?
Geliyorum, bekle.
Hadi giy mayonu gibi.
Arkadaşlar şimdi oyun zamanı.
Mayonu bir giy, giy istersen.
Arkadaşlar kum çok güzel. Siz de havuza gelin, bayağı güzel açık.
Havuza mı denize mi?
Deniz havuza dedim ben, ben havuzla denizi karıştırdım.
<laughs> Denizin kumu az geldi herhalde. Eslem Berra denize kum taşıyor. Bebiş ne yapıyorsun? Bu halin ne senin? Ne oldu bu yüzüne? Kerem ne yaptın sen? E olmuş yüzünde, e olmuş ya. Evet değil mi? Evet. Evet. <laughs> Güzel mi Yusuf Kerem, bura güzel mi oğlum? E, evet mi? İsteriz değil mi? Ha, evet. Abla gitti mi oğlum? Ablan nerede? Yusuf Kerem teyzeyi seviyor musun? Teyze. Arkadaşlar Yusuf Kerem daha yeni konuşmayı öğreniyor tabii. Teyze dedin mi oğlum? Yusuf Kerem uykun geldi mi? E yapacak mısın? E yapacak mısın anneciğim? Evet, Eslem de denize gitti. Yeni ısınmıştı ama.